Goril Faruk sana gelsin oğlum. Hadi lan Goril Faruk abi. Senin gibi gelmeyi becerdim, evet doğru dostum. Goril Faruk sana gelsin oğlum. İşte bu. Hey sen, evet. Bunun gibi geğiremeyeceksin ama bunun gibi geğirebilirsin bence. Hadi içelim Beypazarı'nda, evet biraz güzeldir. Goril Faruk'un takımını tutuyorum ama senden daha iyisini beklemem dostum. Ha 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 oğlum sen buna baksana ya, zaten bu tekleyecekmiş gibi bakıyor ama benden bakıyor. Lan oğlum sen bana şaşırmıyor musun? Ha bu Beypazarı'nı teklesem sen gününü göstereceğim ha. Lan oğlum sen de dalga geçme benimle. Sen göreceksin. Sen göreceksin, dur. Böyle gerilir işte, anladın mı? Lan. Oğlum hayırdır lan? Goril Faruk'un takımını tutuyoruz hepimiz ha. Adamı asabını bozma. Lan oğlum. Vallahi tutar ha bu. Ben sana söyleyeyim. Goril Faruk abimiz böyle içer. İşte böyle. Beypazarı'nı teklemek için böyle yapılır. Yani birazcık güzel gibi, sen bile yapamazsın. Lan oğlum adamın asabını bozma lan. Oğlum Goril Faruk istiyorsan kendin için yapacaksın. Bu işi kendin için yapacaksın, anladın mı beni koçum, hadi benim. Ya senin ben yapacağın işi ya. Oğlum bir anana vurdum bilmem ne yapayım. Daha yeni başladım oğlum. Evet lan oğlum. Ya oğlum sen biraz daha tekleyemezsin. Hiçbir şey bile tekleyemezsin. Ben Goril Faruk'un takımını tutuyorum. Evet dostum. Senin için geliyorum be. Goril Faruk abim. Evet Goril Faruk abimiz için ama damladı. Her yer damladı şu anda. Ben anlayamadım. Gitti bu işte. Kapağı nerede lan bunun? <laughs> Beypazarı teklemek için çok uğraşman lazım. Evet. Çok uğraşmam lazım da senin için çok uğraşmam lazım. Bence Beypazarı'ndan alabildim yani. Evet. Hadi bakayım tekle. Benim hayvan gibi geğirişim var bu arada. Goril Faruk gibi. Bak ben sana söyleyeyim. Goril Faruk çok iyi geğiriyor. Mesela onlar gibi. Lan oğlum hayırdır lan? Oğlum sen saçma sapan konuşma bu arada, ben çok hızlı içebiliyorum. Sen de çok hızlı geçebiliyor musun? Ben 2 saniyede içebiliyorum. Ben 10 saniyede içebiliyorum. Ya da 0 saniyede içebiliyorum. Anladın mı? Lan oğlum. 2, 3 de 3, 2, 1 bitti. Ne oldu dostum? Lan oğlum ben bunu bile tekleyebilirim biliyor musun? Ben bundan kadar akıllı bir insanım. Lan oğlum sen de bir bas git lan oğlum, bas git gebertirim ha. Lan ben piyazanında tekleyeceğime kendini tekleseydin o zaman ne olacaktı? Bak buraya geldim yine benim işim. Birader buraya gelebildim ama iyi becerdim galiba. Neden buraya gelebildim birader? Burası neresi birader? Galiba burada bir şeyler yapılabilir. Benim de param olabilir. Beypazarı alabilirim buradan. Oğlum. Adam ol. Lan oğlum ne biçim konuşuyorsun lan?